Dışişleri Bakanı Hakan Fidan açık açık söylemişti. Terör örgütü PKK, Irak'ın her yerini kanser hücresi gibi sarıyor demişti. Türk yetkililerin kapalı toplantılarda Iraklı muhataplarına terör örgütünün Irak için oluşturduğu tehdidi detaylı bir şekilde anlattığını biliyoruz. Çok dil döküldü. Hatta Ankara'nın Bağdat'a egemen bir devlet, sorumluluklarını yerine getirmeli. Bunu siz yapın, yapamıyorsanız birlikte yapalım. Aksi takdirde biz kendimiz yapacağız dediği daha önce de yazıldı, çizildi. Gelinen noktada, terör örgütü, ülkenin kırılgan siyasi ve sosyal yapısını, hatta DAEŞ'in yarattığı kargaşayı kullanarak etkisini Irak'ın kuzeyinden güneyine yaymaya çalıştı. Daha önce Kandil'de faaliyet gösteren terör örgütü, önce Sincar'da varlık göstermeye başladı. Bu önemlidir. Sincar'da genç yaşta Ezidi kız çocuklarını zorla silah altına almaya çalıştılar. Irak ordusuyla karşı karşıya geldiler. Bu, Irak'ın örgütün önemli bir sorun olduğunu anlamasına yardımcı olan gelişmelerdendi. Söylenen o ki, bu kanser hücresi Sincar, Mahmur gibi bölgelerden Bağdat'a kadar erişti. Siyasi partilere nüfuz etmeye başladı. Partiler kurdu. Bir kaynağımın ifadesiyle FETÖ ve DAEŞ gibi yöntemler kullandı. Sahadan gelen detayları da aktaralım. Terör örgütü, KYB lideri Bafel Talabani ile ilişki kurdu, uyuşturucu paraları örgüte aktarıldı, silah ve insan kaçakçılığı yapıldı, bölgede mafya düzeni hakim kılınmaya çalışıldı. Aynı anda birden çok ülkeye taşeronluk yapan bir terör örgütünden bahsediyoruz. Irak'ta çalan alarm zilleri. İşte bu gelişmeler Irak'ta alarm zilleri çalmasına neden oldu. Bakan Fidan'ın kanser hücresi açıklamasından birkaç gün sonra, Irak'ın eski Dışişleri Bakanı Hoşyar Zebari de aynı ifadeyi kullandı. Iraklı yetkililerle yapılan toplantılarda da benzer bir yaklaşım ortaya konuyor. Bir kaynağım diyor ki, eskiden PKK tehlikesini biz anlatırdık, ancak artık onlar PKK'ya karşı şu adımları atmalıyız diyor.
Yani?
Irak'ın da artık PKK'dan yaka silktiği anlaşılıyor. Terör örgütünün ülkelerini istismar etmesini istemiyorlar. Bu durum, Ankara ve Irak'ta terör örgütü PKK'ya bakışta ortak bir bakış açısı, dil ve zemin oluştuğu anlamına geliyordu. Tarihi bir dönemeç bu. Mal varlıklarına el konulacak. Nitekim bunun da hakkı veriliyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ziyaretiyle başlayan sürecin çerçevesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Nisan ayında Bağdat'a yaptığı ziyaretle çizilmişti. Türkiye-Irak yüksek düzeyli güvenlik mekanizması kuruldu. Bu mekanizmayla Türkiye'nin Kuzey Irak'ta terör örgütüne karşı yürüttüğü operasyonlar için Ankara-Bağdat arasında diyalog kanalı açılmış oldu. Akabinde, Irak PKK'yı önce tehdit sonra da yasaklı örgüt ilan etti. PKK'ya bağlı sözde siyasi partileri kapattı. Bu yapıların faaliyetleri durdurulacak ve edinilen bilgilere göre mal varlıklarına el konacak.
Bugüne gelelim. Yüksek düzeyli güvenlik mekanizmasının dördüncü toplantısı önceki gün Ankara'da yapıldı. Toplantıdan tarihi olarak nitelendirilebilecek bir sonuç çıktı. İki ülke askeri, güvenlik işbirliği ve terörle mücadeleye dair mutabakat zaptına imza attı. Bu kapsamda terörle mücadele için Bağdat'ta Ortak Güvenlik Koordinasyon Merkezi, Başika'da ise Ortak Eğitim ve İşbirliği Merkezi kurulacak. Peki, kaynaklarım bu anlaşmayı nasıl yorumluyor? Aldığım yanıtları şöyle özetleyebilirim. Terörle mücadelede hukuki zemin oluştu. Bu, tarihi bir metin. Anlaşma iki ülke arasındaki ortak iradenin göstergesi. Terörle mücadelede ortak siyasi irade somutlaştı. Ankara-Bağdat yakınlaşması başlamadan önce Irak makamları terör örgütü PKK'ya karşı hiçbir adım atmıyordu. Nitekim yasaklı örgüt de değildi. PKK bakımından Irak'ta hukuki bir kısıtlama bulunmuyordu. Ancak artık var. Dün ilk kez terörle mücadelede hukuki bir zemin oluşturuldu. Metinde terör örgütü ve veya yasaklı örgüt ifadesi birlikte yer aldı. Bağdat'ta kurulacak Ortak Güvenlik Koordinasyon Merkezi, Irak Müşterek Merkezi Operasyonları Karargahı'nda yer alacak. Koordinasyon için bir Türk, bir de Iraklı komutan görev alacak. Merkezde istihbarat ve bilgi paylaşımı ile askeri planlama için koordinasyon sağlanacak. Terörle mücadelenin eşgüdüm içerisinde yürütülmesini sağlayacak bir merkez olacak. Başika'da kurulacak Ortak Eğitim ve İşbirliği Merkezi'ne gelince, bu merkezde Türk askeri, Iraklı muhataplarına askeri eğitim verecek. Başika'daki merkezde iki ülke ordusunun diyaloğu ve işbirliğini geliştirmesi açısından oldukça önemli bulunuyor. İmzalanan metinle Başika'da Irak makamlarının kaygılarının da giderildiği belirtiliyor. Yazımı iki notla bitireyim. 1. Terör örgütü DAEŞ'in Irak'ta yeniden palazlandırılmaya çalışıldığı bilgisi geliyor. Bu önemlidir. Buna başka bir yazıda mercek tutacağız. 2. Yapılan analizlere göre Talabani ilişkisinin boyutu değişiyor. Daha önce Talabani, PKK'yı kontrol ediyordu. Geldiğimiz noktada artık PKK, Talabani'yi kontrol etmeye başladı deniyor. Bunun ne anlama geldiğini de ayrıca işleyeceğiz.